Selamlar herkese, ben Özgür. Bugünkü videomuzun konusu şurada da görmüş olduğunuz gibi Last of Us'ın P C sürümü. Yani buradan Last of Us'ı görmüş olabilirsiniz diye düzelteyim dedim. Last of Us'ın P C sürümü geçtiğimiz günlerde çıkışını yaptı. Ee, ben de birkaç saat oynama fırsatı buldum. Ee, aslında fırsatı buldum değil, birkaç saat oynayabildim. Oyunun teknik, e, sebepleri, teknik sorunları, sebepleri ne? Teknik sorunları sebebiyle. E, bu videoda da biraz yaşadığım sorunları anlatacağım. Zaten Last of Us hakkında çok konuşmaya gerek yok. Dizisi yeni çıktı. İlk sezon birebir aynı zaten oyunla. Daha öncesinde PlayStation beş için remake sürümü çıkmıştı geçtiğimiz aylarda. Daha öncesinde PlayStation dört için remaster sürümü çıkmıştı. Daha öncesinde de PlayStation üç için orijinal oyun çıkmıştı. İsterseniz hemen, e, videoya geçelim. Nasıl sorunlar yaşadım, oynayabildim mi, şu anda oyunun sorunları ne? Teker teker konuşalım. Evet, Last of Us birkaç aydır ön siparişe açık durumdaydı. Ben ilk başta satın almamıştım. E, biliyorsunuz çalıştığım işten dolayı, e, bu oyun kodları bana erkenden geliyordu ama bu sefer dedim ki ben bu oyunu satın alayım. Çünkü, e, bilgisayarda nasıl olduğunu merak ediyordum. Aslında son bir haftaya kadar almamıştım. Neden son bir hafta aldım? Çünkü yeni bir bilgisayar topladım. Daha öncesinde R T X iki bin altmışlı bir sistem kullanıyordum. üç bin seksene geçiş yaptım. üç bin seksene geçince de hani hazır böyle şu an için en yüksek değil tabii ki, dört bin serisi çıktı artık ama yani üç bin seksen almışken şöyle güzel bir oyun deneyimli. Çünkü oyunun sistem gereksinimleri de biraz üsttü, yani yüksekti. O yüzden merak ettim, alayım dedim, oynayayım bakayım nasıl bir performans sunuyor. Sadece performansı için almıştım aslında ama girmişken de bayağıdır oynamıyordum. Remake sürümünü tamamen bitirmemiştim. Almışken de oynarım, işte arkadaşlarım oynar falan gibi bir düşüncem vardı. Bu yüzden satın almıştım. E, oyun çıktığı gün akşam zaten hemen indirmeye aldım. Ön indirmeye açılmış mıydı hatırlamıyorum açıkçası. E, ertesi gün sabahta yirmi dokuz Mart, e, sabahı da oyuna girdim. Şimdi zaten aynı gün geceden, e, sorunlar yavaş yavaş böyle ortaya çıkmaya başlamıştı. Steam'de bildiğiniz gibi bir oyun ortalamaysa, e, Steam'deki puanı çoğunlukla olumlu olarak geçiyor. Bu aslında her oyunun alabileceği bir şey. Yani çok kötü bir şey yapmadıysanız aşağı yukarı bu notu alabiliyorsunuz. Bu etiketi alabiliyorsunuz. Ama oyunun puanları ilk başta karışık olarak çıktı. Zaman geçtikçe <laughs> olumsuza doğru döndü. Ben de çok merak ettim ne bunun sebebi diye. Çünkü PlayStation'ın diğer oyunlarına baktığımızda, P C'ye gelen diğer oyunlarına baktığımızda işte en son mesela Returnal çıktı. Bence optimizasyon harikası bir oyun. E, onun öncesine gidelim, mesela God of War var. Evet, Horizon Zero Dawn ve Days Gone'da bazı sorunlar olmuştu ama sonrasında Spider-Man oyunlarında, God of War'da, e, Returnal'da bunları çözmüşlerdi ve ger- gerçekten, e, ilk günden sağlam bir oyun bizleri bek- bekliyordu, karşılamıştı. Aynı şeyi burada da yaparlar diye düşündüm. Çünkü Last of Us özellikle diziyle birlikte bir süredir, yani birkaç yıldır, e, PlayStation en büyük markası konumunda. Evet, God of War da orada duruyor ama Last of Us biraz da sanki God of War'u geçmiş gibi duruyor. Bu yüzden aşağı yukarı onlar gibi Bekledim ve oyunu işte hemen e, oynamaya başladım. Bir kere zaten en başından sorun şuradan. Yani bu video dediğim gibi oyunun kendisinden bahsetmeyeceğim. Biliyorsunuz zaten Last of Us'ın ne olduğunu. G T A gibi bir şey oldu. on yıldır dördüncü çıkışı bu oyunun. E, içeriğini biliyorsunuz. Bilmiyorsanız diziyi izleyebilirsiniz bu arada. Çok basit. Çünkü orada da direkt olarak birebir hikaye e, aktarılmış e, diziye. Şimdi açtıktan sonra bir kere bu arada hangi ayarlarda oynadığımı da hemen bir söyleyeyim sizlere. E, yüksek ayarlarda oynadım, yani en üstün bir altında oynadım. Işık efektleri açıktı. D L S S kapalıydı ve iki K çözünürlükte oynadım. Şimdi oyuna ilk başta girdiğinizde diyor ki size e, shader'ları yüklüyorum. İşte gölgeler, şunlar bunlar. E, o yüzden hani beklemek ister misin diye soruyor. Dersen ki hayır, ben gireceğim oyuna. Giriyorsunuz ve e, oyuna girerken bir yükleme süresi, bildiğiniz gibi yükleme ekranı geliyor. Çoğu oyunda var bu. Ama yeni nesil oyunlarda artık bu yükleme hızı daha, yani S S D'lerle birlikte daha hızlı oldu. Mesela PlayStation beşte bu durum çok hızlı. E, oyuna başla dedikten sonra iki üç dakika kadar bekledim. E, ve bu sırada bu shader'ları da hala yüklemeye devam ediyor tabii ki. iki üç dakika beklediğim sırada zaten sorunlar teker teker kendini göstermeye başlamıştı. Şimdi bu oyunun aslında bir de RAM tarafına gelelim. E, son birkaç oyundur Hogwarts Legacy, işte Returnal veya Forspoken e, gibi oyunlarda e, RAM miktarı, V RAM'dan bahsetmiyorum, normal RAM miktarı e, Ultra'da ayarlarda otuz iki gigabayt olarak istenmişti. Yani tavsiye edilen oydu. Ama bu şey demek değil tabii ki. Biz otuz iki tavsiye ediyoruz ama siz otuz iki alın demek değil tabii ki. Hani otuz iki bulunsun, e, ne olur ne olmaz. Mesela Returnal en fazla on altı on yedilere çıkıyordu diye hatırlıyorum. E, hatta ne on altı on yedisi, on iki on üçlere çıkıyordu diye hatırlıyorum. Ama bu oyun gördüğüm kadarıyla bende on altı gigabaytlık bir RAM var sekiz sekiz olarak. Ama internette gördüğüm kadarıyla bu oyunun RAM kullanımı yirmi dörtlere kadar çıkıyor. Bu gerçekten çok yüksek bir sayı. E, tamam diyelim hadi okey, bu tarafı kenara bıraktık. E şimdi oyun shader'ları yükleyemediği için bu arada oyun açıkken de bunu yüklemeye devam ediyor. E, yaklaşık olarak oyun dört saat açık kaldı bende ve yüzde kırk shader yükleyebildi sadece. Bu gerçekten çok kötü bir durum. Hani oyunu almışsınız, oynayacaksınız, heyecanlısınız ve oyun yüklenmemiş tamamen. Hani im, bitmemiş yani yüklenme kısmı. Hala shader'ları yüklüyor. Bunu nasıl bir sorun yaratıyor derseniz, e aslında böyle yine akıcı bir oyun oynayabiliyorsunuz. Ara sıra çok kötü F P S droplar oluyor. Yani F P S birden dibe ç-, iniyor, çöküyor. E, onun dışında mesela Half-Life, eski Half-Life oyunlarını belki oynayanlarınız vardır. Orada oyunda belli bir yere geldiğiniz zaman birden karakteriniz böyle donuyordu. Onun sebebi oyun orada hem save alıyordu hem de ileriyi yüklüyordu sizlere. Hani haritayı yüklüyordu, render alıyordu. E, bunda da o tarz bir şey mevcut. Yaklaşık on on beş dakika oynadığınız zaman her on on beş dakikada bir birden ekrana lütfen bekleyin e, işareti geliyor ve anlamsızca bir dakika otuz saniye falan bekliyorsunuz oyunun yüklenmesini. Tabii ki o shader kısmı dediğim gibi yüklense tamamen, hani onun yüklenmesini bekleyip öyle girseniz büyük ihtimalle bu sorun olmayacaktır. Ama neden ben oyunu indirmişken, oyun çıkmışken ekstra altı yedi saat bunun yüklenmesini bekleyeyim?
E, beklemeyin tabii ki de zaten bu olmaması gereken bir şey. Sonrasında oyuna girdim. Hemen performans kısmını açtım. Nasıl bir F P S alıyorum diye. E, D L S S dediğim gibi kapalıyken ortalama yetmiş yetmiş beş civarında dolanıyor. D L S S açtıktan sonra da e, yetmiş sekiz seksen civarına çıktı ama çok büyük bir değişiklik olmadığını söyleyebilirim. Hatta D L S S'te biraz görüntü, e, sıkıntı çıkarmaya başladı ama çok göze batan bir şey değildi. Bu arada, e, D L S S'i de dengeli modda kullandım. Sonrasında dedim zaten üç dört F P S fark ediyor. D L S S'i kapatayım. Çünkü daha hani optimizasyon konusunda sıkıntı olduğu için oyun belli ki tam bitmemiş. Dedim D L S S şu an için çok bir şey değiştirmeyecek büyük ihtimalle. D L S S'i kapattım. Sonra oradaki işte solda, e, performans kısmına bakarken şöyle bir şey dikkatimi çekti. Normalde oyunlarda oyun gerçekten bitmişse, optimizesi yapılmışsa oyunun C P U yani işlemciyi kullanma yüzdesi yüzde kırk, e, yüzde otuz hatta yirmi ama maksimum elli civarında olması lazım. Ama bu oyunun C P U kullanımı yüzde doksanın altına, hatta doksan beşin altına düşmüyordu. doksan dokuzlarda geziyordu. Bunun sebebi dediğim gibi o yüklemeyi tam bitirmemiş olması büyük bir ihtimalle. Hani o yüklese C P U kullanımı düşecektir. Bunun aksine C P U yüzde doksanlarda dolaşırken G P U kullanımı da yani ekran kartı kullanımı da yüzde yetmişin üzerine çıkmıyordu. yüzde altmışlarda geziyordu. Bu ekran kartının sorunu değil, bu tamamen oyunun optimizasyon sorunundan kaynaklı. Normalde ekran kartının yüzde doksanın altına düşmemesi gerekiyor ki e, oyun ekran kartının gücünü tamamen kullanabilsin, görüntüyü ona göre alsın, daha güzel bir deneyim sunsun sizlere. Ama yüzde altmışlarda gezmesi şu demek, ekran kartından gücü tamamen çekemiyor. C P U'ya odaklanıyor. Bunun sebebi de büyük ihtimal dediğim gibi o shader kısmıdır diye düşünüyorum. Şimdi bu kadar sorunlu bir oyunu neden çıkardılar açıkçası bilmiyorum ama şöyle bir tahminim var. E, normalde bu oyun Mart ayının başında çıkacaktı. Büyük ihtimalle hem e, içinde şu anda bulunduğumuz mali yılda bitsin, iki bin yirmi üç mali yılında bitsin diye e, bir çabaları vardı diye düşünüyorum. Hem de Mart ayının başında bildiğiniz gibi Last of Us'ın final bölümleri geliyordu. Onun hype'ından yararlanmak istemiş olabilirler. Sonrasında belli ki oyun hani bu, bu haliyle bile bitmemiş. E, mecbur ertelemek zorunda kaldılar. Ertelerlerken de büyük ihtimalle önümüzdeki mali yıla, yani Mart otuz birden sonra bir sonraki mali yıla geçiş yapıldı. Normal yıl e, süresi orada işlemiyor. Yani otuz bir Mart'tan sonra bir sonraki mali yıla geçiş yapılır. E, büyük ihtimalle bir sonraki mali yıla kalsın istemediler ve Mart'tan önce çıkarmak istediler. Yani Mart bitmeden çıkarmak istediler. E, sonuçta bu oldu. Yani tam bitmemiş bir oyun bizleri karşıladı. Benim düşüncem bu yönde. Hani bu yüzden erkenden çıkardılar bu oyunu. Çünkü Sony genelde bu kadar sorunlu bir oyun e, çıkarmamıştı daha önce. Ben en azından hatırlamıyorum bu kadar büyük sorunlu bir oyun. E, sorunlu oyunlardan bahsetmişken bu oyunun portlama kısmını kim yaptı? Yani kim portladı, kim portunu yaptı bu oyunun? iki bin on beş yılında Batman Arkham Knight çıkmıştı biliyorsunuz. Yine P C sürümü rezalet olan, oynanamayan iadelerden dolayı oyun satılış, e, satıştan bir süre kaldırılmıştı. E, o portu yapanlar, yani Rocksteady değil bu arada, oyunu yapanlar değil, P C portunu yapanlar bu oyunun da P C portunu yapmışlar. E, neden E, Naughty Dog, PlayStation bu konuda onlara güvendi açıkçası anlamadım. E, büyük bir ihtimalle güvenme kısmı değil burada. Mecbur kaldıklarını düşünüyorum. Çünkü bu oyunun, yani P C portunun geliştirilmesi biraz sıkıntılı bir süreçti. Naughty Dog zaten bir yandan multiplayer bir Last of Us oyunu yapıyor. Bir yandan yeni oyunları üzerine çalışıyorlar. E, bir yandan da P C portu büyük ihtimalle orada bir zorluk çıkardı ve onu başka bir yere devrettiler diye düşünüyorum. Ama neden hani daha önce kötü bir şöhreti olan, e, firmaya, şirkete verdiler? Açıkçası tahmin etmesi bunu zor. E, ben bununla ilgili bir açıklama yapacaklarını sanmıyorum. Belki ileride böyle bir söylenti olarak bilgiler çıkar. Ama bence mecbur kaldıkları için onlara verdiler. Toparlamak gerekirse şu anda oyun evet bayağı bir sorunlu şekilde çalışıyor. Yani çalıştırmak zor. E, böyle bir çıkış yapması açıkçası kötü oldu. Hani PlayStation en büyük markalarından biriydi. E, böyle optimizasyon sorunlu çıkması beni biraz üzdü açıkçası. Ben de iade etmek durumunda kaldım. E, zaten dediğim gibi biraz o teknolojisine bakayım nasıl bir görsellik sunuyor diye bakacaktım. Bu arada dediğim gibi seksen F P S falan verebiliyor ama yani s-, a, işte on dakikada bir lütfen bekleyin ekranı. Ondan sonra ne bileyim ara sıra F P S dropları falan hoş değil yani. Ben daha akıcı bir deneyim istiyordum. Ve daha öncesinde ben bu oyunu üç kere bitirdim. Ya iki kere de orta kısmına kadar gidip bıraktım. O yüzden tekrar oynamanın benim için mantığı yoktu. Ben çünkü performansa orada bakmak istiyordum. Teknolojiye bakmak istiyordum. Onu da bulamayınca çok da bir anlamı yok diyerekten iade ettim. Ama peki sizlere bu konuda tavsiyem ne? Eğer siz de benim gibi bu oyunu çok fazla oynadıysanız, bitirdiyseniz, bir de P C'de oynayayım diyorsanız şu an için aslında, e, çok da oyunu satın almanın bir mantığı yok. Çünkü çok kötü çalışıyor ve bunu ne zaman düzeltirler açıkçası bilmiyorum. Bir hafta da sürebilir, bir gün de sürebilir, bir yıl da sürebilir. Cyberpunk iki bin yetmiş yedinin düzelmesi bir buçuk yıl falan sürdü. O yüzden bilmiyorum yani ne yaparlar. Bunun üstüne çünkü öncelik vermeleri gerekiyor. Naughty Dog da şu anda bildiğim kadarıyla yoğun bir stüdyo. E, o yüzden bunu kısa sürede çözemeyebilirler ama illaki bir gün çözecekler. O yüzden benim tavsiyem şu: Last of Us diye delirmiyorsanız, ben bu oyunu dört kere bitirdim ama bir daha bitireceğim demiyorsanız, e, ve daha önce oyunu oynadıysanız bence iade edilebilir. E, çünkü PlayStation beş tarafında eğer PlayStation beşiniz varsa orada oynayın derim. Çünkü remake versiyonu orada da çok iyi çalışıyor ve akıcı gerçekten de. E, ve teknoloji olarak da görsellik olarak da üst düzey yeni nesil hissettirdiğini söyleyebilirim. Ama eğer Last of Us'ı daha önce hiç oynamadıysanız, PlayStation'ınız hiç olmadıysa üç, dört, beş fark etmez. E, ve P C'de oynamak için heyecanla bekliyorsanız oyunu kesinlikle iade etmeyin. Dediğim gibi bu bir iki hafta içinde bence maksimum bu oyunun sorunları çözülecek. Ve ondan sonrasında daha akıcı bir oyun olacak. Ve siz daha önce Last of Us'ı oynamadıysanız kesinlikle bu bir iki hafta beklemeye değer. Hiç iade etmekle uğraşmayın. Bekleyin, bir iki hafta sonra sizleri muazzam bir oyun bekliyor. Gerçekten ilk oyun oynayabileceğiniz en iyi on oyundan biridir. Benim için en iyi beş oyundan birisi. Bu arada P C topladığımı söylemiştim. Bununla ilgili de birkaç video çekeceğim zaten. Yakında kanalda paylaşırım. Neden üç bin seksene geçtim? Neden iki bin altmışı bıraktım? iki bin altmış yeni oyunlarda nasıl performans sunuyor? Bununla ilgili birkaç tane böyle detaylı video hazırlamayı düşünüyorum. Yakın zamanda dediğim gibi onlar da yayınlanmış olur. Takipte kalın bu yüzden. Peki sizler Last of Us'ın P C sürümü hakkında ne düşünüyorsunuz? İade ettiniz mi? Satın aldınız mı? İade etmeyi düşünüyor musunuz? Yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeyi de unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.